At yere.
<laughs> Hüseyin.
Ben getiriyorum onları, dur.
Hüseyin. Amına koyayım. Kanka elini, aa böbreğini sapladı. Aa bacağı çıkardı kanka. Oğlum, oğlum bacağını ayırdı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bacağını ayırdı.
Adam koptu.
Lan kolu kopardı. Hayvan. Kanka kan getir. Kanka kanka amına koy senin.
Dur dur dur. Dur dur. Abo adam ölüyor.
Kanka adam kolunu kopardın çünkü. Tak. Sapla kafasında olur. Sapla oğlum. Sapla. <laughs> Aa da doluyor.
Oo dur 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 oldu.
Do doluyor doluyor doluyor. Tam tam biraz arttı kanka.
Of çok iyiymiş lan. <laughs> Efekt çok iyi.
Öncekine göre oldu. Oğlum balta vurma. Aa şey, aa tamam balta doğru.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Adam doğru yolda. Oğlum göz
Aha.
Aşağı.
akciğer <laughs> akciğer söktü.
Aha. Aha kırdı.
<laughs> Oğlum ak aa
Kan kaybediyor. Kan kaybediyor.
Kolu koptu.
kolu çıktı.
Kolu koptu.
<laughs> Oğlum kolu çıktı.
Beyler kan getiriyorum.
Kanka.
Al şunu. Al. Aha.
Aa midesi çıktı kanka. Özür dilerim. Göz kapısı alacaktım.
Ne yaptınız lan adama? Çekil çekil.
Kanka bu kolu
Oğlum durun kan ya dur kan enjekte ediyorum. Adamın kafası koptu. Oğlum ya.
<laughs> Çekil şuradan.
Yapıştırıyorum buna ben kan dondurucu. Kan durdurucu.
Dur, dur yapıştır onu da. Abi diğer bacağı da çıktı bunun.
Aferin.
<laughs> Dur diğer ba-
Oğlum ne
Росомаха.
yapıyorsunuz ya?
Dur dur bekle bekle. Kandırıcısı kandır dursun o bacağı.
Kanka bu şey gibi ya.
Kanka bacaksız da idare
Ya şu
Гроза.
eder o. Bir dakika bacağını geri takı.
şunun bacağını takın bakayım.
Of.
Bana kurdu. Ha. Bakayım sen şuradan. Beyler. Ha, bu adamı bir de kan lazım.
Hüseyin.
Ben buna kan fırlatayım.
İh. Tamam bir bacağı tamam. Hüseyin Allah belanı <laughs> versin seni ya.
Kanka. Bak kafayı gösteriyor böyle vurduğum zaman.
Kanka bu adam ölüyor.
Lan bırak!
Nasıl ölüyor? Kan verdim ona ben.
Dur ka ka kan yardı Hüseyin amına vura vura indire kanı.
Oğlum neyi çıkardın yine?
Bir şey çıkarmadım.
Ya beyler hadi artık.
Kanka dur bekle. Oğlum Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin dur. Dur. Lütfen dur. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Şurası biraz.
Ben can çekiyorum buradan.
Kanka tamam bak. Bir dakika.
Lan dur gıdıklama. <laughs> Şerefsiz. Senin hiç hastaya saygın yok mu? Gör.
Şş, sakin ol. Ölmeyeceksin. <laughs> Sakin ol.
Karın hadi şu kalbi ya.
Şş, kanka bir dakika.
Tamam.
Oğlum. Ya ver şu baltayı.
<laughs>
Ver ver baltayı. Nerede balta?
Kanka ba balta nerede bunun?
Yerde. Kanka balta çok sıkıntı ya.
Of.
Ya ver ver baltayı ver. Görmüyorum ki.
Oğlum adam apandisini almışız. Bu ne?
Oğlum. Ya bu ne?
<laughs>
Baş... Ya. Kanka apandisi tut. Kanka apandisi tutsana.
Bir dakika dur alacağım onu. Tut baltayı, tut baltayı. Baltayı tut.
Kanka.
<laughs> Ay, amına koyayım, gözüne yaş geldi.
Ne oluyor?
<laughs> Kanka sana bir şey oluyor. Bir garip bir şey oldu sen maşallah. Al şunu ya.